Okudum. Okudum da ne oldu? Zavallı ahmak. Buna karşılık bütün yaşam sevincimi yitirdim. Dünya mı bu? Dünyaymış. Ah kaç hadi! Süzülüp ey ruhlar etrafta dolaşıp yanıt verin istiyorsanız. Ey yakardığım ruh, çık göster kendini. Kalbimi salt sana ver. Gel, gel gerekirse yaşamımı da veririm.
İsterseniz ders veririm. Bir şairle birleşin ve düşünceden düşünceye geçsin. Ve bütün soylu nitelikleri saygın tepenize yığsın. Sımsıcak gençlik güdüleriyle aşık olmanızı sağlasın.
Nereden başladım öyleyse?
Hadi gidelim buradan. Bu ne biçim bir işkence yeri? Bu nasıl bir hayat? Sen de hazır ol. Başlasın güzel sefer. Boşunadır etrafta bilimsel gezinmeniz. Herkes hak ettiğini öğrenir.
Bilemedim hiç dünyaya çıkmayı.
Bak dostum, bunların hepsi geçer. Kendine bir güvendin mi, yaşam da seni seçer.
Aman tanrım. Aman tanrım, ne görüyorum? Ne görkemli bir resim gösteriyor bana sihirli ayna. Ey aşk, götür beni onun diyarına. Görebiliyorum resmin en güzel kadını. Olasın böyle güzel bir kadın olur muymuş böyle bir şey yeryüzünde?
Doğal. Bir tane uğraşırsa altı gün, sonunda kendine aferin demek için bir şeye benzemeli gözünde. Bu defalık doyasıya bak. Böyle bir sevgili bulabilirim sana.
Tez aynaya bakayım şimdi, kadının görünümü pek güzeldi.
Yok yok. Bütün kadınların örneğini yakında göreceksin kanlı canlı karşında. Görürsün her kadında bir helal.
Güzel hanım, izninizle refakat edebilir miyim size?
Ne hanımım ben, ne de güzel. Eve de kendim gidebilirim.
Aman ya Rabbi, o ne erdemli, ne edepli, hele o ne tersleyiş, kendine hayran ediş. Dinle, ayarla bana bir osmayı.
Peki hangisini?
E biraz önce geçti buradan.
Oradaki mi? Papazın yanındaydı. Arındırdı onu bütün günahlardan. Tamamen masum bir şey. Böylesine gücüm yetmez.
Çekil! Sana yalnızca şunu derim. Ya bu gece tatlı taze olur kollarımda benim ya da gece yarısı elveda sana.
Bak dostum, güzel çocuk diyorum ki katiyen olmaz öyle çabuk. O bir komşuda olacak. O sırada siz de ancak gelecek hazların bütün umudunu çekersiniz içinize doya doya kokusunu.
Bilebilir miyiz?
Daha çok erken.
Peki onun için bana bir armağan temin etsen?
Hemen armağan. Bu iyi. O zaman başaracak.
Bugün gördüğüm bey kimdir? Mert görünümlüydü pek. Ve iyi bir soydan gerçek. Yoksa davranmazdı öyle gözü pek.
İçeri. Çok sessiz. Doğru içeri. Kutuyu hemen aynanın dibine koy. Aklı gidecek eminim. Öyle şeyler koydum ki içine. Başka bir şey kazanmak için.
Bu güzel kutu nasıl girmiş buraya? Şahane. Bu da ne? Hayatımda rastlamadım böyle bir şeye. Yalnız küpeler benim olsa yeter. Hemen değişiyor insanın görünümü. Güzelliğin size yararı ne genç kan? Bunların hepsini iyi ve güzel san. Överler sizi. Yarı acırlar. Ah biz yoksullar.
Tanrı affetsin sevgili kocamı. Bu yaptığı bana reva mı? Alıp başını gitti dünyadan. Koydu beni samanlıkta bir başıma.
Marte teyze, Marte teyze.
Gretecik hayrola?
Neredeyse çözülüyor dizimin bağı. Yine öyle bir kutu buldum. Hem de nefis mi nefis şeyler dolu.
Bunu söyleme annene. Yoksa hemen günah çıkarır yine. Sen de sıkça bana gel. Ziyneti burada gizlice takın. Derken gösterirsin bir bir herkese. Annen görmez. Ona bir bahane bulunur. Yabancı bir bey. Girin, o da açık.
Bayanlar, cüretimi bağışlayın. Böyle içeri girişimi densizlik saymayın. Bayan Marte var mı burada?
Benim? Benim ne diyecek acaba?
Daha sevinçli bir haber getirmek isterdim. Maalesef kocanız öldü.
Öldü mü? İyi kalplim. Eyvah, kocam öldü.
Acıklı hikayesini anlatayım, durun.
Bu yüzden kesinlikle istemem sevmek. Acıdan öldürür beni onu yitirmek.
Sevinç acılı olmalı. Acı sevinçli.
Analık yok mu? Peki ya mücevherat? Her gezginci kalfa kesenin dibinde biriktirir biraz. Karınca alınmak için kendi harcamaz.
Sizin yerinizde olsam şimdi hemen evlenirim. Çok hoşsunuz. Hüzün yaraşmaz size.
Yok, olmaz şimdi daha.
Şimdilik bir aşık. Koca olması gerekmez ya. O ne büyük bir nimet.
Bizde bu adet değil.
Adet madet. Yeter ki sevin. Görün işte ölümü ibret. Sizin yerinizde olsam ona iffetle bir yıl yas tutarım. Bakınırım sonra yeni bir sevgili.
Hey Tanrım, iyi ki gibi asıl bulamam birini bu dünyada kolay kolay. Bir kabahati severdi dolaşmayı, yabancı karıları ve de yabancı şarabı biraz, bir de kör olası zarı.
Hoşça kalın hanımlar.
A, ay deyiverin çabuk.
Hoşça kalın.
Bana elbette bir kanıt gerek. Ölüm ilanı gazetede okumak isterim.
Evet hanım, iki tanık ifadesi. Kanıtlar her zaman her yerde gerçeği. İyi bir arkadaşım var, onu da getireyim.
Aman getirme.
Peki genç hanım da olacak mı burada? İyi bir genç.
Utançtan kıpkırmızı olurum beyin karşısında.
Dünyalar kralı karşısında bile olma.
Arka bahçemde diyelim. Bu akşam beyleri bekleyelim.
Tenezzül gösteriyor bey beni utandırmamak için.
Bir bakış, bir söz bahşetmen. Yeğdir dünyanın tüm bilgeliğinden.
Ya siz beyim, siz hep böyle gezer misiniz?
Ah, iş ve görev icabı.
Delikanlılıkta sorun değil. Oradan oraya özgür dolaşmak dünyayı. Ama dayanınca kapıya kötü yıllar bil ki mezar paklar yaşlı ve geri. Vakit varken sayın bay, düşünün bunu o zaman.
Siz kibar olmaya alışıksınız.
Ah saflık ve sadelik asıl. Yitirmez hiç kendini kutsal değerlerini.
Doğru söyleyin bey, gönlünüz bağlanmadı mı daha bir yere?
Atasözü diyor. İffetli bir kadın, tüten bir ocak. Ne inci gerek ne altın.
Demek istediğim, hiç mi canınız çekmedi?
Her yerde gördüğüm kabul iyiydi.
Yani bağlanmadınız mı hiç kalpten?
Kadınlarla hiç şakaya yeltenmem.
Aa, beni hiç anlamıyorsunuz.
Tanıdın beni demek ey küçük melek. Bahçeye gelir gelmez ben.
Görmediniz mi? Bakışımı indirdim hemen.
Ve gösterdiğim cüreti bağışlıyorsun demek.
Şaşa kaldım. Hiç böyle olmamıştım. Ah diye düşündüm. Uygunsuz, yüzsüz bir şey mi yapmıştım? Yalnız kendi kendime öyle bir kızdım ki size daha fazla kızamam.
Tatlım benim.
Söyle, dinle aran nasıl? İyi yürekli bir adamsın. Çok iyi.
Canım kimsenin hissine, kilisesine karışmam.
Tanrı'ya inanıyor musun?
Kim diyebilir ki Tanrı'ya inanıyorum?
İnanmıyorsun demek.
Tersitme beni yüzü melek. Kim cüret eder Tanrı'ya inanmıyorum demeye ve kim anabilir onun adını?
Seninle dolaşan insanın aksi suratı gibi. Sokmadı hiçbir şey kalbime.
Korkma ondan sevgilim.
Ama nasıl özlüyorsam seni görmek için gizli bir dehşet veriyor o insan içime. Ayrıca onu şeytani buluyorum.
Ara sıra böyle adamlar da lazım.
Gitmem gerek.
Bir saatçik koyamam mı başını göğsüne?
Ah, bir yalnız uyusam sürgüyü açık bırakırdım bu gece. Neler yapmıyorum senin uğruna.
Çırak! Gitti mi?
Yine mi casusluk ettin?
Baştan sona dinledim. Doktor bey din dersi aldı. Umarım yararını görürsünüz.
Ey canavar! Kavramıyor musun en sevdiği adama kaybolmuş gözüyle bakmaktan bu saf, bu temiz ruhun acı çektiğini?
Berbercilikten haberin var mı?
Hayır.
O da sonunda baştan çıktı. Artık iki kişi için yiyip içiyor. Hak ettiğini buldu sonunda. Ne kadar çok asılı kaldı herifin boynunda.
Utanmadı ahlaksızca ondan armağanlar almaya.
Mutlaka evlenir onunla.
Aklı yoksa uyanık bir delikanlı. Başka yerde bulur istediği havayı. Zaten bırakıp gitmiş.
Başka zaman olsa nasıl da kınardım zavallı bir kızın hatasını görsem. Başkalarının işlediği günaha söyleyecek söz bulamazdım. Kendimi kutsal sanırdım. Şimdi kendim de günahkar bir aşık oldum. Tanrım öyle iyiydi, öyle aziz.
Yeter artık. Sevdiğin oturuyor içeride. Her şey daptar. Kendi kederde. Hiç aklından çıkmıyorsun sen. Ne kadar sevdiğini bir bilsen.
Yeter! Yıkıl karşımdan! Ve adını anla güzel kadını.
Sonra ne olacak? Diyor. Kaçmışsın. Yarı yarıya kaçmış sayılırsın.
Ben ona yakınım. Uzak olsam da onu yitiremem de kaybedemem. Şeytan. Şeytan yardım et. Ne olur bir şey yap şeytan, yardım et, korkumun süresini kısalt. Ne olacaksa olsun hemen.
Nasıl da kaynıyor yine. Nasıl yanıyor. Gir içeri. Avut onu ey ahmak. Aslında sen de şeytanlaştın oldukça. Düşünmem dünyada daha münasebetsiz bir şeyi. Şüpheye düşmüş şeytandan başka.
Ah çevir. Ey acılarla. Yüzünü rahmetle bana. El ver. Kurtar beni zillet.
Ölümden. Ah çevir. Ey acılı ana. Yüzünü rahmetle bana.
Nasıl da değişik Gretchen. Hissediyordun kendini. Daha salt, saf ve günahsızken buraya geldiğinde. Gretchen! Kafam nerede? Hiç kıpırdamıyorum artık şişerek.
Vah vah! Kafamda dönen düşünceleri def etseydim.
Gazap yapışıyor yakana ve kalbim sangır sangır titriyor.
Gitseydim şuraya. Şarkı kalbimi en derinden çözüyor. Nefesimi kesiyor. Öyle burkuğum ki duvar kirişleri beni tutsak ediyor. Kubbe üstüme abanıyor. Hava.
Gizlen sen. Günah ve ayıp gizli kalmaz. Hava, ışık, vay haline. Yüz çevirdiler nurlular senden. Sana el uzatmak ürpertir olanı.